Siz hiç merak etmeyin Muhittin Beyciğim, işiniz rahat olsun. Biz Emre ile birlikte o işi ikimiz yarına kadar hallederiz. Gir. Ah, iyi insan lafın üstüne gelirmiş. Emre de şimdi kapıdan içeri girdi. Karşıma oturuyor ve oturdu. <laughs> Ben müsaadenizle ona da durumu izah edeyim. Tabii sonra konuşuruz. Hiç merak etmeyin, o iş bende. Kolay gelsin. Hoş geldin Emreciğim.
Hoş bulduk Arda Bey.
Börek yer misin?
Yok sağ olun, almayın. Beni çağırmışsınız da.
Çağırdım Emreciğim, çağırdım çünkü ya ben bu geçen bu proje içine çok içerledim ya. Çok yanlış oldu. Yani inan bütün gece uyumadım ya. Gözüme uyku girmedi, içim içimi yedi.
Önemli değil efendim. Yani zaten ben de kendime yeni hedefler koydum.
Ne yaptın sen?
Yeni hedefler koydum dedim.
Hadi hedef koydun sen. Bu şirkette hedefleri ben koyarım Emre. Ve de senin için muhteşem bir hedef koydum. Hadi iyisin.
Ne gibi?
Seninle birlikte bu şirketin çok önemli bir işini çözeceğiz. Şimdi yarın akşam bizim şirketi maliyeden denetlemeye gelecekler. Bizim de muhasebe departmanında hemen hemen herkes izne çıkmış. Biz de yönetim kurulunda aramızda konuşuyorduk. Dedik acaba şirket içinden böyle güvenilir, çalışkan bir elemandan yardım mı istesek? Ve de bil bakalım ben bu iş için kimi önerdim tahmin et.
Kimi?
Tabii ki seni hımbıl. <laughs> Ve de bil bakalım bu iş için sana kim kefil oldu?
Galiba siz.
<laughs> Tabii ki ben hımbıl. Ha.
Peki Arda Bey bu iş ne? Yani ben nasıl yardımcı olabilirim?
Ben sana kısaca anlatayım nasıl yardımcı olabilirsin. Şimdi şöyle.
Arda Bey yapmayın, etmeyin. Beni bu para pul muhabbetlerine sokmayın lütfen. Ben sevmem öyle parayla falan uğraşmayı. Hem bu büyük sorumluluk, bütün şirketin parasından bahsediyorsunuz.
Ya Emreciğim senin için çocuk oyuncağı ya. Ya ben sana güvendim, ben sana kefil oldum diyorum ya. Sen kendine benim sana güvendiğim kadar güvenmiyorsun. Ya bak bütün yönetim kurulunu ikna ettim diyorum sana ya. Bak iş dünyasında iki tane kural vardır. Bir, kendine güveneceksin. İki, sana sunulan fırsatı tepmeyeceksin. Ya bu şirket sana altın tepside bir fırsat sunuyor. Sen bu şirketi denetimden geçir, ben de seni istediğin departmanın başına geçireyim.
Arda Bey bakın, güveninizi boşa çıkarmak istemem ama bu iş beni gerçekten aşar.
Ya duymamış olayım, duymamış olayım. Ya bana bak havuç dilim. Pardon sürçtü dilim. Emreciğim, şimdi bak biliyorum çok zor, çok meşakkatli bir iş. Ama ben sana inanıyorum, bu işi yapacağına güvenim sonsuz.
Peki ya bir hata yaparsam?
Ya hata yapacaksın tabii Emreciğim. Hatasız kul olmaz. Hata yapacaksın, hatanı göreceksin, düzelteceksin. Hata yapa yapa geldik hepimiz bir yerlere. Düşe kalka, kıra döke ben buralara geldim. Bak Emre, bu iş için yönetim kurulunda kimleri teklif ettiler? Kimlerin adı geçti biliyor musun? Ama ben uğraştım, didindim, debelendim. Senin için sonuna kadar ısrar ettim.
Tamam, çok teşekkür ederim ama...
Ama mama gibi kelimelerle gelme bana Emre. Ya izin ver ben de şu şirkette sana şu kadarcık olsun bir iyilik yapayım. Ya sen bana dünyanın en büyük iyiliğini yaptın. Ya biliyorum bunun karşılığı değil ama ya. Ya bir fırsat ver Emre ne olur. Benim de sana şu şirkette ya bir faydam dokunsun. Şu kadarcık olsun bir faydam dokunsun.
Arda Bey öyle yapmayın ama ya. Şey...
Ne olur Emre ya, ne olur, ne olur. Yalvarıyorum sana. Sana iyilik yapmama engel olma.
Arda Bey lütfen yakışmıyor mu ama size böyle yapmayın. Hay Allah.
İyi misiniz?
İyiyim.
Meltem Hanım.
Sultan Hanım, merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş mu geldin?
Ee, bir aksilik yaşamadınız inşallah.
Hayır canım, nesi bir aksilik olsun, sıkıntı yok. Ne oldu ki, niye öyle dedin?
Ben ne bileyim, hani randevu saatimizden bir yarım saat geç geldiniz ya ondan.
Tamam, öyle mi ettim? Ya ne yapacaktım? Meraklısı gibi hemen damlayacak halim yoktu herhalde. Kız evi naz evidir. Başta böyle biliyorsun.
Buyurun. Bir kahve içer miyiz?
Bilmem ki, içsem mi?
Ee, çay da söyleyebilirim.
Bilemedim.
O zaman ben bir kahve söyleyeyim, şöyle karşılıklı içelim.
Şekerli. Ay bunları yapmayı da hiç beceremiyorum ya.
Ee, pardon.
Oy kemençeci dayı soktun gözüme yayı. Oy kemençeci dayı soktun gözüme yayı. Kör ettin gözlerimi göremiyorum dünyayı. Kör ettin gözlerimi göremiyorum dünyayı. Derule, gel derule, derule, de derule, derule.
Galiba yemeğe tuzunu koymadı.
Derule, derule.
Bana da öyle geldi. Bence eti de az pişirdi.
Derule, derule, oy kemençeci dayı soktun gözüme yayı. Evet, yemekler hazır. Umarım beğenirler.
Canım da çok çekti canım. Ay bir tadına baksak mı acaba?
Ay vallahi çok güzel koktu. İstersen şöyle tadımlık koy ver bize.
Tamam, hemen koyuyorum.
Temiz çalışıyor kızlar bu. Tertemiz bak her yer.
Sevgisini katıyor yemeğe.
E tabii becerikli ama elinin lezzetini bilmiyoruz daha.
Hop, biraz da şundan koyayım. Hadi bakalım, merak ediyorum. Tadına bakın nasıl olmuş.
Hmm, beğendim. Beğendim. On numara.
Ay et on bir numara. Teyzeminkinden bile lezzetli.
Ay yok artık. Ya fasulye de fena değil işte.
Oley! Beğenmenize çok sevindim. İyi, umarım onlar da beğenir. Şimdi ben müsaadenizle kaçıyorum. Emine abla, sen ne zaman bir şey lazım olursa beni ara lütfen, ben gelirim. Tamam?
Ay canım benim, ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim ya? Ellerine kollarına sağlık vallahi.
Ne demek, afiyet olsun size.
Simay'cığım bize de gel ha.
Görüşürüz tabii, gelirim.
Sağ olasın güzel kızım.
Bay bay, hoşça kalın.
Ellerine sağlık.
Kızlar, benden on puan. Bayıldım ben buna. Saygılı, yetenekli, hamara, tatlı dilli, daha ne olsun.
Benden de on puan vallahi.
Yani ben biraz ön yargılıydım ama yani fikrimi değiştirdim. Baksana bir dediğimi iki etmedi. Havuca fazla bile.
O zaman on puan. Vallahi G S S sınavını bizim yeni gelin Simay başarıyla geçmiştir yani. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrikler. Tebrikler. Tebrikler.
Gerçekten çok ilginç Meltem yani. Zaten yarım saat geç gelmesinden belliydi. Bilemiyorum yani.
Gönül, bak balık baştan kokar yazıyorum buraya. Sana yemin ediyorum yazıyorum buraya yani. Hiç Meltem'in tarzı bir kadın değil bu. Olacak bir şey değil yani.
Ha yani ön yargılı olmak istemiyorum ama bana da hiç öyle anlaşabileceğim biriymiş gibi gelmedi.
Yuh, hala dedikodu mu yapıyorsunuz? Zero sana ne oluyor? Kadın gibi oturmuşsun burada dedikodu yapıyorsun, onu bunu çekiştiriyorsun.
Ne dedikodusu abiciğim? Ne alakası var Allah Allah. Önemli konuları konuşuyoruz. Dedikodu değil.
Ya tabii tabii.
Pardon, pardon. Kadın gibi derken? Yani biz her dakika oturup dedikodu mu yapıyoruz? Onu mu demek istiyorsun Haluk?
Aynen onu demek istiyorum.
Haluk'cum, İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre erkekler günde yetmiş altı dakika dedikodu yapıyormuş. Kadınlarsa sadece elli iki dakika dedikodu yapıyormuş. Üstelik de birçok erkek dedikodu yapmanın cinsellikten daha eğlenceli olduğunu düşünüyormuş.
Kendin söyledin. İngiltere'de yapılan bir araştırma. Yani İngiliz erkeklerini bağla. Biz Türk erkeğiyiz. Biz dedikodu falan yapmayız. Zerolar hariç.
Allah Allah ya.
Beygir mühendisi Hüseyin ve saz arkadaş Şükrü bütün gün kahvede oturup dedikodu yapıyorlar Haluk Bey.
Hadi uzatmayın, sofraya oturalım. Hadi acıktım. Hadi çocuklar.
Evet, kuymağımız da hazır.
Oo, yalnız ben bu gidişle kilo alacağım aşkım.
Al aşkım, ben seni her türlü severim.
<laughs> Bayağı da yağlı görünüyor ama.
He he, buna lezzetini veren tereyağıydı.
Tereyağı.
He.
Çok ama bu şimdi kilo aldıracak kesin ya.
Yok, hayır hayır, bu hiç kilo yapmaz. Bu sıfır kaloridir, lezzetlidir, tatlıdır. Bak bakayım tadına.
Sıfır, öyle mi?
Evet, sıfır.
O zaman yiyeyim ben, dur. Hmm. Aşkım bu muhteşem bir şey, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Yalnız ben sabah akşam bundan sonra bunu isterim ha.
Sen yeter ki iste, ben sana kuymak yaparım, zimina yaparım, hamsi kuşu yaparım.
Hamarat sevgilim benim.
Ee, ne sandın?
<laughs> Çok güzel ama gerçekten.
Emine, ellerine sağlık. Bu akşamki yemekler ayrı bir lezzetli.
Evet ya, bana da farklı geldi. Yani çok lezzetli olmuş. Eline sağlık.
Şey, bu defa farklı bir metot denedim Meltem Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.